Bir söz, bir iş, bir eylem, bir kanun eğer adil olacaksa ancak Allah'a göre olması gerekir. Allah'ın indirdiği dine, Kur'an'a ve sünnete göre olması gerekir ki o işte adalet olsun diyebiliriz. Bu yüzden mülkün temeli adalettir sözü buradan esinlenerek şöyle izah edilebilir. Mülk, malikül mülk olan alemlerin Rabbine aittir. Mülk Allah'tan başkasının değildir. İnsan mülkte sadece tasarruf yetkisine sahiptir. Ama mülkün asıl sahibi Allah'tır. Mülkün devam etmesi, mülkteki düzenin devam etmesi, insanın mutlu olması, insanın huzurlu olması, insanın geleceğe umutla bakabilmesi ancak adaletle mümkündür ki adaletin kaynağı da Allah olduğu için Allah'la mümkündür. Allah'ın emir ve nehyine uymayan hiçbir şey adil olamaz. Bu tanımlamadan yola çıkarak başta söylediğimiz bir kısmı cahil, bir kısmı da hain olan insanların söylemine gelecek olursak ne dediler? Eğer Allah'ın varlığı mutlak ise, Allah adilse savaş olmazdı dediler. üç beş yaşındaki çocuğun namusu, kadınların namusu kirletilmezdi dediler. İnsanlar açlıktan ölmezdi dediler. Yeryüzünde şu kadar adam, şu kadar zulüm yapamazdı dediler. Evet, söyledikleri mutlak manada vakalar açısından düşündüğümüzde adaletsizliktir. Ama bunun kaynağı Allah değil, insan oğludur. Allah işte bu söylenenler yaşanmasın diye ilk insanı adaletle, adaletin kaynağı olan vahiy ile göndermiştir. İnsanoğlu bugün Allah'ın emir ve nehiylerine uymadığından dolayı bu söyledikleri zulümlere mahkum olmuştur. Eğer insan, insan oğulları Allah'ın emir ve nehiylerine uymuş olsalardı, işte o zaman yeryüzünde savaş bu şekilde olmayacaktı. Çünkü Allah indirdiği dize, indirdiği düzene İslam ismini verdi ki İslam'ın bir diğer açılımı da barıştır, esenliktir, huzurdur. İman güvene varmaktır, güven ortamında olmaktır. Bu ancak Allah'ın adaletine iman etmek ve Allah'ın emir ve nehiylerine göre yaşamakla mümkündür.
Allah'ın emir ve nehileri indi ki üç yaşında beş yaşındaki çocuklar, yetmiş yaşındaki nineler evlerinde, sokaklarda, bahçelerde, parklarda Allah'ın adaletiyle güven içerisinde olsunlar diye geldi. Beton yığınları altında kalan insanlar ancak İslam adaletiyle, İslam'ın ortaya koyduğu şeriatla, Allah'ın kanunlarıyla engellenebilir. Bugün yeryüzünde bir milyar insanın açlığı ancak İslam'ın koyduğu adaletli bir ekonomik sistemle Allah'ın izniyle son bulabilir. Çünkü İslam'ın dışındaki hiçbir sistem adil değildir. İslam'ın dışındaki hiçbir sistem insanlara paylaşmayı öğretmez. Ancak İslam insanlara paylaşmayı öğretir. İslam yerdeki ve gökteki rızkı insanlığın tamamına ulaştırmayı emreder. Onun için kardeşler, hainlerin ve cahillerin söylediği şekliyle bugün yeryüzündeki yaşanan zulümlerin kaynağı asla Allah veya din değildir. Allah'ın indirdiği dinin uygulanmamasıdır. Bilakis şu an uygulanan krallık, cumhuriyet, demokrasi, laiklik hangi isimle anılırsa anılsın, hangi ülkede uygulanırsa uygulansın, var olan beşeri sistemlerdir. Bu sistemler var olduğu için savaşlar var. Bu sistemler var olduğu için insanlar aç. Bu sistemler var olduğu için çoluk çocuk, yaşlı, kadın, erkek her türlü zulme maruz kalıyorlar. Bu yüzden bir yerde adaletten bahsedilecekse orada İslam'dan, mutlaka Allah'tan bahsedilmek zorundadır. Çünkü adalet Allah'ın ismidir ve mutlak manada adil olan ancak alemlerin Rabbi olan Allah'tır. Evet, insanın başına istemediği belaların, musibetlerin gelmesi insanı yalnızlaştırabilir. İnsanı eleme, kedere boğabilir. Ama Rabbi ile beraber olmasına engel değildir. Aksine kardeşler, işte adalet burada geliyor. Bunlara sahip olan, yani yeryüzünde bazı şeylerle imtihan edilen insanlar Allah'a daha fazla yakındırlar. Fakirler mi Allah'a daha yakındır, zenginler mi? Sağlıklı olanlar mı Allah'a daha çok şükreder, hasta olanlar mı?
Altı.
Yani bunları değerlendirdiğimizde aslında Rabbimiz yeryüzünde belki bazen anladığımız, bazen de iman zaviyetinden, zaviyesinden bakamadığımızdan dolayı anlayamadığımız birçok şeyde ilahi mükemmel bir adalet tesis etmiştir. Ve Rabbimiz Müslümanın başına gelen her işten dolayı onu dünyada ve asıl mükafatın verileceği ahirette adalet terazisinde tartacak ve hak ettiği karşılığı ona verecektir. Allah Resulü diyor ki, Müslümanın haline şaşılır. Ayağına bir diken batsa bile bunun Allah katında bir mükafatı vardır. Bunu Allah'tan bilirse, buna rıza gösterirse, buna teslim olursa, o çocuğunu kaybettiğinde adaletsizliği Allah'a atfetmez. Verenin de Allah, alanın da Allah olduğunu bilir. Hamd eder, cennette Allah ona hamd köşkü inşa eder. Sevdiğini kaybeder ama o bilir ki bu kayıp ebedi beraberliğe engel değildir. Adil olan Allah, sevdiklerimizi kaybettiğimizde Rabbimize hamd etmeyi, sabretmeyi bildiğimizde asıl beraberliğin olduğu ahirette bizi birlikte kılacağını bilir ve bu şekilde iman eder. O yüzden insan oğlu iman zaviyesinden baktığı zaman mutlak adil olan Allah'ı ve adil olan İslam'ı görebilir. Ama iman zaviyesinden bakmayan insanlar kendi canlarına, kendi mallarına, kendi namuslarına, kendi çocuklarına, kendi geleceklerine musallat olan sistemleri, zalimleri, fasıkları görmezler. Onların aslında manipülasyonuyla gösterdikleri dini veya Allah'ı suçlu görürler. O yüzden yaşadıklarından dolayı biz birçok insanın isyan ettiğini, imansızlık girdabına girdiğini görüyoruz. Halbuki her zulüm gören insan, bu zulmün müsebbibi olan zalimlere, bu zulmün müsebbibi olan İslam dışı her şeye karşı olmalıdır. Her zulümden dolayı zalimlere ve sistemlerine karşı biraz daha kin beslemelidir. Biraz daha gayret etmelidir. Biraz daha Rabbine yaklaşmalıdır. Biraz daha İslam'a uymalıdır.
Ama bunu maalesef bugün yirmi birinci asırda biz Müslümanlar yapamıyoruz. O yüzden halimiz berbat. Ne oldu? Mutlak adil olan Allah'a güvenmedik, ne oldu? Allah'ın mutlak adaletle indirdiği vahyine tabi olmadık, ne oldu? Kaybettik. Herkes ama istisnasız herkes mutsuz. Hiç kimse emanda değil. Hiç kimse yarına güvenle bakamıyor. Sebep? Sebep budur kardeşler. İslam yok. İslami bir hayat yok. Allah'ın indirdiği Kuran ve sünnet yeryüzünde tatbik edilmiyor. Bu yüzden adalet sadece sarayların, o binaların üzerinde yazılı. Ama o koridorlara, o mahkeme salonlarına adalet asla uğramıyor. Allah'ın hükümlerini bir tarafa bırakanlar o koridorlarda asla yargılanmıyorlar. O kanunlar onlara, çocuklarına, onların akrabalarına asla işlemiyor. Biz Allah'ın adaletli olan sistemini terk ettik. Gittik İsviçre'den, İtalya'dan, Yunanistan'dan, İngiltere'den, bugün Amerika Birleşik Devletleri'nden kanun aldık. Nizam aldık, fikir aldık, hayat tarzı aldık, elbise aldık. Ne oldu? Hayatımız berbat oldu. Dünümüz bugünden iyi değildi. Yarın daha da kötü olacak. Çünkü bu Allah'ın sünnetidir. İnsanoğlu Rabbine dönmezse, İnsanoğlu Rabbinin emrine itaat etmezse, onun dünyada huzuru ve mutluluğu olmayacaktır. İstisnalar kaideyi bozmaz. Ama genel manada bu böyle olacak kardeşler. Onun için adalet kalkınma partileri var ama adalet onların uygulamalarında da yok. Onlar da başından sonuna, tepeden tırnağa zulüm içerisindeler. Her yaptıkları zulüm. Hiçbir işlerinde adalet yok. Çünkü adalet Allah'ın emrine uymaktır. Adalet Kur'an'a ve sünnete tabi olmaktır. Buna uymayanlar kim olursa olsun, adı ne olursa olsun, insanlara ne kadar faydalı olursa olsun asla adil olamazlar.
Bunun için kardeşler düşünün, Allah'ın sistemini terk ettiğimizde insanlar Allah demeyi Müslümanlara yasakladılar. Düşünün. Altı asır İslam'ı insanlara anlatmış, yaymış, İslam uygulanmış topraklarda Allah demek yasaklandı. Allah'ın indirdiği Kuran yasaklandı. Toplatıldı. Camiler ahra çevirdi. Alfabe kaldırıldı. Namaz, oruç, tesettür her şeyle hayatın içerisinden uzaklaştırıldı. Fransalar, Fransızlar şapkayı icat ettiler ama kanun koymadılar. Halkına sen bunu giyeceksin demediler. Kraldan daha çok kralcı olanlar, zalimlere beğenmek ve beğenilmeye çalışanlar o şapkayı getirdiler. Başımızdaki sarığı, başımızdaki o takkeyi çıkartıp onu giymeyi bize mecbur ettiler, kanun koydular. O kanun hala devam ediyor.